Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan yeni fotolar geldi arkadaşlar, anında sizler için paylaşıyorum. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Fotoğraflar geldi. Yalı Çapkını'nın yeni bölümünden fotoğraflar galerisi arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız yarın olacak. Kamera arkası yeni çekimlerinin görüntülerini sizler için aktaracağım. Birbirinden heyecanlı bir bölümler geliyor. Aldığım bazı duyumlara göre Yalı Çapkını 3. sezonda devam edecek. Yani dolu dolu bir sezon izleyeceğiz. Arkadaşlar, reytingler güzel devam ederse yeni konular, yeni olaylar açılacak. Kadroya yeni oyuncular dahil olacak. Yarın spoiler bilgilerimiz de olacak. Akşam güzel görüntülerle sizlerin karşısında.